Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Siemens'in IQ300 bulaşık makinesinde bulunan fakat çok da bilmediğiniz ve kullanmadığınız bir program hakkında bilgi vereceğim. Programın adı Machine Care diye geçiyor. Start düğmesinin hemen yanında olan bir program bu. Arkadaşlar bu program makine temizleme programıdır. Biliyorsunuz ki bulaşık makineleri de çamaşır makineleri gibi belirli periyotlarda temizlenmesi gerekiyor. Peki bunu nasıl kullanacağız? Önce cihazımızı açıyoruz. Cihazı açtıktan sonra arkadaşlar Machine Care programına basıyoruz. Gördüğünüz gibi 2 saat 10 dakika diye bize bir süre verdi. Burada makine içinde bulaşık yokken çalıştırdığımız zaman ve içine tabii ki özel bir ilacı var. Makine temizleme ilacı. Onu döküp kullandığınız zaman makine için tertemiz yapıyor arkadaşlar ve mis gibi de kokuyor. Hepinizin bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Tabii belli periyotlarda. Şöyle bir ürün. Yetkili servis almak isterseniz eğer şöyle bir ürünü var. Bu ürünü kullanıp makineyi belirli periyotlarda. Benim buradaki nacizane tavsiyem 6 ayda bir makine boşken bu ürünü makinenin içindeki deterjan, özür dilerim, makine içindeki kaşıklık içine ters bir şekilde koyup şurada bir tabii bir kapak gibi buraya açıyorsunuz. Bunu çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bunu makinenin içine, kaşıklığın içine tersten koyuyorsunuz ve makine 2 saatlik program zarfı içinde makinenizi tertemiz yapıyor ve mis gibi de kokutuyor arkadaşlar. Bu sayede sizler daha hijyenik bir makineye sahip oluyorsunuz. Aynı çamaşır makinelerinde olduğu gibi nasıl makineniz çamaşır makinelerinde kireçten arındırıyorsanız bunda da birikmiş kirler, yağlar, kireçler hepsini söküp atıyor arkadaşlar. Umarım bu bilgi sizlerin de işinize yarar ve makineniz her zamankinden daha temiz olur. Hepinize iyi seyirler, iyi uygulamalar.